Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz çok güzel bebek battaniyesi modelini çalışacağız. Arkadaşlar bebek battaniyesi diyorum ama bu modelle sadece bebek battaniyesi değil, yelek, kırlent, yatak örtüleri de yapabilirsiniz. Şöyle hemen tersini de göstermek istiyorum. Gayet düzgün. Hemen ipimden bahsetmek istiyorum. Şöyle bu sefer etiketini atmadım. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Rengi çok güzel çünkü dedim ki kesin takipçilerim renk kodunu da soracaklar. Ee, hemen şöyle ekran kaydı alabilirsiniz. Renk numarasını da hemen bakıyorum. Hemen şu şekilde ekran kaydı alarak rengini de alabilirsiniz eğer beğendiyseniz. Evet arkadaşlar, hemen tığ numaramdan da bahsetmek istiyorum. üç nokta elli milimlik tığ kullandım. Ama sizler elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. İnanılmaz kolay arkadaşlar yapımı ve gerçekten de çok etkili duruyor. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen yapımına başlayalım. Başlamadan önce de hemen beğenilerinizi yapmayı ihmal etmeyin diyorum. Her zaman her videoda muhakkak e, bu konuya değiniyorum. Değinmek de zorundayım. Arkadaşlar beğenileriniz, yorumlarınız, bu videoları paylaşmanız çok önemli benim için. Çünkü artık gerçekten yünlere yetişemiyorum. Ne kadar videolarımız öne çıkarsa ben daha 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 güzel e, modellerle karşınıza geleceğim inşallah. O yüzden lütfen videoyu seyrederken beğeni yapmayı ihmal etmeyin diyorum. Hemen bu güzel modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, modelime zincirle başlıyorum. Yine bebe ipi kullanıyorum. Zincirimi dokuz ve katları şeklinde çekiyorum. Artı beş. dokuz ve katları artı beş şeklinde çekiyorum arkadaşlar. Ben hemen zincirimi çekip dönüyorum. Evet arkadaşlar, dokuz ve katları zincirimi çektim. Artı beş zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen şöyle önümdeki, bakın dibine değil, şöyle önündeki zincire batıyorum. Biraz yakınlaştıralım mı? Evet. Şöyle hemen önündeki zincire batarak Sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar tüm zincire, zincirlere batarak sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıramın sonuna geldim. Son zincire de batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çektim, modelimi çeviriyorum. Hemen dibinden başlayarak bir sıra daha sık iğne yapıyorum. Sık iğne tepelerine batarak sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Yine bu sırada sıra sonuna kadar sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna geldim. Sonuncu sık iğneme de batıp sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim. Modeli çeviriyorum. Artık modelimi kurabilirim. İki sıra sık iğne yaptıktan sonra zincirimi çektim. Hemen önümdeki sık iğneye batırıyorum. Bir, yanındakine battım. iki, yanındakine battım. üç, yanındakine battım. dört. dört tane sık iğne yaptım. Tığın başını doluyorum. Hemen bakın. Önümdeki şuradan. Şöyle net miyiz? Evet. Şöyle hemen alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığın başını doladım. Hemen bakın ilk sıradaki şu araya batırıyorum. İkili trabzan iki tane oldu. Üçüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Bakın nerelere battığımı görüyorsunuz sanırım. Dört oldu ve beş. Bu şekilde olacak. Hemen şuradan başlıyorum. Tam arkasındakileri değil, hemen yanındakini. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. beş tane ikili trabzan yapacağım. Tığın başını doladım. Hemen bakın şöyle aşağıdan ilk trabzana şu şekilde doluyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen yanındaki sık iğneden başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde şöyle göstermek istiyorum. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Son olarak dört tane sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde sıramı bitirmiş oldum. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi burada bir zincir çektim. Bu düğümü çevirdim. Hemen şöyle dibine batarak bu sırayı sık iğne ile bitireceğim. Arkadaşlar tersini çevirdiğimizde tersinde her zaman e, sık iğne yapıyoruz sadece. Bakın böyle iki bölüm geliyor önümüze. Şuraya değil de şuraya batıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sık iğne sıramı bitirdim. Sonuncu sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. Yine dört tane sık iğnem var. bir, iki, üç ve dört. Bakın önümde beş tane ikili trabzan var. Tığın başını doladım. İlk trabzanın beline doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. İkincisinin beline doladım. İkili trabzan. Üçüncüye dolayıp ikili trabzan. Bu şekilde tüm trabzanların beline dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Daha sonra yine dört tane sık iğne. bir, iki, üç ve dört. Hemen yanındakine geliyorum. Yine ikili trabzanlara geldim. Yine tüm trabzanları tek tek beline dolayarak beş tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört. beş tane ikili trabzan. Bu ikili trabzanların beline dolayarak bir, iki, üç, dört ve son olarak beş. Ve yine burada sonda dört tane sık iğnem kaldı. Bakın. bir, iki, üç ve dört. Bir zincir çektim. Modelimi çeviriyorum. Modelin arkasındayım ve bu sırayı yine sık iğne olarak devam edeceğim. Modelin tersinde sadece sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde hemen şurayı da gösteriyorum. Bakın şu bölüme batıyorum. Evet. Ve normal sık iğneleri de normal bir şekilde batıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, yine sıra, sıra sonuna gelmek üzereyim. Sonuncu sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim. Modelimi çeviriyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel oluyor. Yine dört tane sık iğnem var. iki, üç ve dört. Bu şekilde arkadaşlar üç sıra yapacağız. Tam olarak kutucuk şeklini alabilsin diye. Daha sonra kutucuklarımın e, yerleri değişecek. Tekrar aynı şekilde ikili trabzanların beline dolayarak ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada bir alt sıranın aynısı. Gördüğünüz gibi yine dört tane sık iğnem var. bir, iki, üç, dört. Yine trabzanların beline dolayarak beş tane ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıranın sonuna geldim. Yine dört tane sık iğnemi yaparak bu sırayı bitiriyorum. iki, üç, ve dört. İlk sıra kutucuklarımızı tamamlamış olduk. Şimdi kutucuklarımızın yerini değiştireceğiz. Bir zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. Biliyorsunuz ki tersi sadece sık iğne. Bu sırayı normal bir şekilde sık iğne ile tamamlıyorum. Sıramın sonuna geldim. Son sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve modelimin önünü çeviriyorum. Şimdi tığın başını doladım. Bakın şöyle ilk e, şuradan başlıyorum. Bakın hemen şurada delikler var ya. Hemen onların arasından geçiriyorum. Bir burada ikili trabzan yapıyorum. Hemen şöyle yanındakine batıyorum. İkili trabzan. Burada dört tane ikili trabzanım olacak. Dördüncüyü yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Dört tane ikili trabzanım olmuş oldu. Ve bakın trabzanların tepelerine de beş tane, şöyle beş tane sık iğne. iki, üç, dört ve beş. Tığın başını doladım. Bakın batacağım yer belli zaten. bir, iki, üç ve dört. Bu sefer ikili trabzanlarım dörde indi. Ve sık iğnelerim beş oldu. Hemen başlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. dört tane ikili trabzan. bir, iki, üç ve dört. beş tane sık iğne. bir, iki, üç, dört ve beş. Son dört tane ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç ve dördüncüyü şu şekilde son trabzanın beline dolayarak tamamlıyorum. Yeni kutucuklarımızın ilk sırasını yapmış olduk. Gördüğünüz gibi hemen bir zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim ve yine bu sırayı sık iğne ile tamamlıyorum. Sıramın sonuna geldim. Bir zincir çektim. Modelimin önünü çevirdim. Burada tığın başını doluyorum. İlk trabzan beline dolayarak burada ikili trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Burada beş tane sık iğnem var. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine dört tane ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Zaten burayı kavradınız eminim ki. Ama bilmeyen arkadaşlar için yine de göstermek istiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Yine e, bu kutucukları da üç sıra yapacağız. İkinci sıradayız. Şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sonuncu trabzanı da şu şekilde beline dolayarak batıp ikili trabzanımı yaptım ve sıramı bitirdim. Bir zincir, tersini de biliyoruz ki artık sık iğne. Ben bu sırayı sık iğne olarak tamamlıyorum. Sıramın sonuna geldim. Bir zincir ve tahmin ettiğiniz gibi yine aynı şekilde şöyle trabzanlarımdan başlıyorum. Beline dolayarak dört tane ikili trabzan yapıyorum. Bir aşağıdaki trabzanların beline dolayarak bu şekilde bu kutucuklarımızın sırasını da bitirmiş olduk. Yine araya beş tane ikili trabzan, Şöyle bir, iki, üç, dört, beş ve yine aynı şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Sonuncu trabzanımın beline dolayarak ikili trabzanımı yaptım. Hemen şöyle ikinci sıra kutularımı da tamamlamış olduk. Ve şu anda ilk sıraya geri dönmek üzereyiz. Son bir sık iğne sırasını yaptıktan sonra ben yine tersini çevirerek sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Sıra sonuma geldim. Sonuncu sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çektim ve şöyle modelimi çevirdim. Dediğim gibi ilk sıraya geri döndük. Şimdi yine kutucukların üzerine değil, bir yanına kaydırıyoruz kutucukları. Tahmin ettiğiniz gibi yine buraya dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Tığın başını doladım. Bakın hemen şöyle görünüyor zaten. Şu araya batarak ikili trabzan yapacağım beş tane. Hemen tek tek şöyle battığım yerleri görüyorsunuz zaten. Model eminim ki anlaşıldı. Buraya kadar gelmeme bile gerek yoktu. Ama yeni öğrenen arkadaşların kafasının karışmasını kesinlikle istemiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekli aldı. Zaten devamını biliyorsunuz. dört tane sık iğne, beş tane ikili trabzan şeklinde ilerleyecek arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Şu başlangıcı size göstermek istemiştim. Ben sıra sonuna kadar örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıramı bitirdim. Ve bu şekilde birinci kutucuk sırasında ne yaptıysak ikinci, yani şuradaki kutucuk sayısında da aynısını yapıyoruz. üç sıra ikili trabzanlarımı, yani kutucuklarımı tamamladığımda yine bu ikinci sıradaki kutucukları, yani dört tane ikili trabzan olan yeri yapıyoruz. Bu şekilde istediğiniz ende, istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Hemen diğer modeli tekrar şöyle getirmek istiyorum. Modelimiz büyüdüğünde ise gördüğünüz gibi şahane bir şey ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.